Sema kabul mahallidir. İcabet mahallidir, isticabet mahallidir. Onun için elimizi kaldırıyoruz. Duada niye elimizi kaldırıyoruz? Ne manası var? Bu el açmanın ne manası var? He? He. Tefsir okusanız bilirdiniz şimdi. Ruhul Furkan'ı yazıyoruz, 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 yazıyoruz. Ömrümüz bitti. Yazmak bitmedi. Siz okumuyorsunuz. Orada yazıyoruz. Ne diyor? Allah'ın hazineleri göktedir. Ve fis-semâi rizkukum. Rızkınız göktedir diyor. Yerde bir şey yok. <laughs> Bizim millet de yerde arıyor. Öküzün altına buzak. Rızkınız göktedir. Yağmur nereden geliyor? Ve enzele lekum minel en'am semâniyete ezvâc. 8 çift hayvanı, davarı size gökten indirdik diyor. Nereden geliyor? Ve enzellel hadid. Demiri indirdik diyor. Demir madenleri nereden geliyor? O yağmurlarla ne? Neler iniyor o yağmurlarla? O ne madenler iniyor içinde, o suyun içinde ne elementler var? Ne madenler var, ne işler var? Altını ayrı besliyor, üstünü ayrı besliyor. Kur'an-ı Kerim, rızkınız göklerdedir. Ve mâ tu'adun, size söz verilen cennet göklerdedir. Cehennem yerin dibindedir. Yani bütün yerin tabakalarının altına gittikçe mama hep ne çıkıyor? He? Ateş çıkıyor ama onlar bir şey değil. Onlar da saunaya girmeden evvel ara bölüm yani. Esas içeride haşlanacak. Tabii. Şimdi güya diyorlar internette bir şey atmışlar falan. Duymadım ama 14.000 kilometre midir? Nedir tabii illa kilometre. Dibine inmişler de oradan bir sesler, acayip sesler çıkmış. Bir acayip azap olan erkek kadın karışık sesler falan. Öyle bir şey diyorlar ama bilmiyorum, uydurur bunlar. Yani cehennemin sesi buraya kadar gelmez. Gelir de internete kadar gelmez. Yani şimdi kabir azabı haktır. Kimisi duyar onu ama internete veremeyiz onu yani. Onun için yani bunu biraz ben şey bakıyorum, kocaman bir soru işareti koydum. Ama Allah Teala duyurmak isterse duyurur. Fakat gayba iman meselesi var. Bu kadar genele duyurmaz. Bu özelde duyurur. Keşfe açık insanlar vardır. Zaten hayvanlar duyuyor da. Hayvanlar duyuyor, orada sorun yok. İnsanlarla cinler duymuyor azapları. Şimdi bir insan elini göğe açtığı vakitte ne demiş oluyor? Şimdi Mevla buyurdu ki rızkınız göktedir. Adam da elini açıyor semaya. Yani ne gibi? Padişah'dan bir şey isterken hazinesi de burada. Altınlar yığılmış burada. Böyle gösterse bana şuradan bir şey ver. Demek gibi. Elini açan da ne demiş oluyor? Ya Rabbi rızkımız gökte, hazinelerin gökte.
Elini açmakla ne diyor? Hazineyi gösteriyor. Şu hazinelerinden bana bir şeyler yağdır. El açmanın manası budur. Oradan da rahmetler, feyizler, bereketler yağıyor. Onun için sünnettir, yüzüne sürülüyor. Niçin? Ele gelen bereket, ele yağan bereketten yüzüne gelsin diye. Yüzüne de sürülüyor. Değil mi? Bunların hiçbiri hurafe değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırırdı. Hem de bayağı kaldırırdı böyle. Koltuklarının altı çık görülürdü. Çünkü biliyorsunuz o zaman böyle şimdi dar böyle şeyler, atletler matletler yok da üzerine atılan şeyler şal gibi. Böyle kaldırdığı zaman koltuklarını mübarek yura beyazı iptahi diyor. Böyle elini kaldırdığı zaman koltuk altlarındaki beyazlığı görünürdü sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Yani ne demek? Yükseğe açıyor. Göğüs hizasında bir de böyle eller kaldırılıyor. Biz böyle bir dilenciliği de beceremiyoruz. Öyle bir dua yapmamız var ki böyle ellerimiz yumuk vaziyette göğsümüze ister ver ister verme der gibi böyle yani verecek adam da vermez böyle efendim sünepe vaziyetlere yani böyle. İnsan biraz istediğini de belli edeceksin. Çünkü Allah'tan istiyorsun, kuldan istemiyorsun ki kula el açmasın. Allah'a el açıyorsun. Böyle açılacak. Ondan sonra yüzüne sürmeden döndürmezdi sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü neden? O hep sünnettir. Biz burada sünnetten bahsediyoruz. Şimdi ne oldu?